Bir başka sorun, özürlülerle bir arada halvet olur mu? Misal, işte kayın, ne dedik kayınlar için? Yani kocanın kardeşi ecnebidir, yani yabancıdır sana, haramdır bir arada durman, halvettir dedik. Peki bu engelli biridir diyelim. Tekerlekli sandalyesinde dolaşıyor. Engellileri, hastaları iki türlü kabul ediyoruz. Birincisi, çıplak bir kadın görse bile onu ayırt edemeyecek. Yani cinsel olarak kadına bakamayacak bir erkek olur. Veya kadın açısından da olur tabii. Kadının mahremiyetini düşünürken erkeğin özürlüsünü düşündük. Erkek açısından kadın mahremiyetini düşündüğümüzde bu türlü düşünüyoruz. Şimdi karşı cins düşününce yani bu niye böyle saçları uzun ki bunun diye düşünüyor. Ya da kadınla erkek arasında cinsel fark var, böyle bir şey anlayamıyor. Deli değil ama beyinde gerilik var. Bunu mahrem kabul ediyoruz. Yani dayı gibi. Mesela kaynı aslında ona haram, yabancı ama kaynı var 30 yaşında özürlü. Kadın erkek diye bir ayrımı yok. Önüne tencereyi koysan tamamını yiyor. Doyduğunu anlamıyor. Zeka özürlü. Fakat ciddi bu zeka özrüne rağmen güçlü, iri postlu, baksan böyle pehlivan zannediyorsun. Ama kadın diye bir duygu yok. Kadınsa erkek diye bir duygu yok. Bu dayı hükmünde, amca hükmünde. Bunda bir sıkıntı yok. Bir arada durulabilir. Fakat mesela tekerlekli sandalyede dolaşıyor ama televizyondan da kadınlı sahneleri becerip kumandayla ayarlıyor. He, bu erkek hükmünde. Bu yabancı erkek hükmünde. Yani bir insanın tekerlekli sandalyeye, Allah muhafaza buyursun, özürlü olması çok ciddi bir yani cinsellik köreltmesi değil onda. Çünkü normalde bakıyorsun belden aşağısı felçli, maazallah kolları hareket etmiyor, dil yok, konuşamıyor, kulakları duymuyor, başı büyük bir teneke kadar. Ama televizyon seyret dediğin zaman kadınlı sahneleri arıyor. Veya pehlivan erkek sahnelerini arıyor.
Bu gösteriyor ki onun vücudundaki büyük engele rağmen cinselliği hareketli. Evet, karşısındaki kadına bir erkek gibi arkadaşlık teklif etme, zina yapma ihtimali yok. Ama sorunumuz sadece bizim zina yapma üzerine kurulu değil. Bir kadının bedeni üzerinden bir erkeğin cinsellik hayali yapması da suç. Halveti sadece cinsel ilişki olur da haram zina olur diye yasaklamıyor şeriatımız. Senin bedeninden bir erkek hayal kurmasın istiyor. Bu özürlü delikanlı, özürlümüz böyle bir şey zina mina kıyamete kadar yapması mümkün değil. Yok, öyle bir takati yok ama gözünü kapattığında senin bedenin üzerinden tasarruf yapacak, hayal kuracak durumdaysa onu erkek kabul etmen gerekiyor. Peki böyle bir durumda bayan zorunlu olarak onun mesela hemşiredir, hizmetini yapması gerekir. Veyahut da kimsesi yok, hizmette insan olarak hizmet etmek gerekiyor olabilir. Bayan ne yapacak o zaman? Vücut kıyafetleri, vücut şeklini belli etmeyecek bir kıyafetle orada bulunacak. Bir tür sokak kıyafetiyle bulunacak. Aksi takdirde halvet kesinlikle gerçekleşmiş olur.